Ya vanilla. Hayır. Var ya siz. Burayı da kapatıyorum ha, ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum. Ben bir şekilde çıkarım da. Bunlar nasıl çıkacak? Her neyse, şu an çok kızgınım. Hemen tavşan yakalama seansımıza geçiyorum. Bu neymiş? Industrial Oven. Ah dur, buraya ışınlandı. Hadi salalım. Bu şekilde. Şimdilik adada her şey yolunda görünüyor. Bir şey yok gibi. Onun için şimdi hemen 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 koşuyorum. Ee, alışveriş yapmaya. Mağazalara. Taliyah'dan Taliyah. Şimdi Çünkü domuzların illa kız olması gerekmiyordur bence. Cinsiyetleri hakkında en ufak bir fikrim yok. Hemen şunları kapayım. Kapayayım. Ana! Bu yeni bir özellikmiş. Bayıldım. Çok güzel. Kesinlikle mordan milyar tane şey örerim ben. Bayılacağım galiba. Şu an yeterli olduğunu düşünüyorum. Onun için hayvanlarım için yaptım alışverişimi yine. Ve çok önemli bir detaya atladığımı fark ettim. Aldığım şeyleri satmayı unutmuşum ve şu an hayvan şeyinin yerini bulamıyorum. Heh, buldum. Talia. Talia. Çok tuhaf bir ad. Okunuş da çok zor. Bunu okuyabilen helal olsun yani.
yirmi beş tane neyim vardı? Hatırlayamıyorum. Ah, wool. Ben neden böyle bir insanım? Alt tarafı iki tane varmış. Ne yirmi beş Eylül? Arkadaşlar ne olduğunu hatırlarsanız bana da söyleyin. Bebişimi büyütmem lazım. Bende bir sürü balık varmış ha, şu an fark ediyorum. Ha, mayonez satamıyordun değil mi Serhat? Yazık bana. Potion of Fertility bu ikisi bir de. Etrafında ne uçuyor bunun? Sinek mi o? Her neyse. Ha, çok tatlısın. Siz ne yiyorsunuz bir bakmam lazım.
Eu passei momentos na vida de tristeza e horas sofridas.
Şu kadın ne yemek istediğini öğreneceğim. Ha, look. Yaşasın. Tamam. Hayır, hadi, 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 hadi. Daha, daha başka yerlere falan gideceğim. Hah, ışıkmış sadece değil mi? İçine bir şey mi girmiş onun? Kalk kalk, uyan uyan uyan. Bak. Bir tanesi kalkınca hepsi kalkıyor. Bak inceleme. Pardon mu? Ha. Sıcak bir patates. Bende çok var ya ondan. Buzdolabına bırakmışım. Hadi gelin sizinle benim buzdolabıma gidelim. İçinde. Nerede? Ağlayacağım. Başından beri oraya koymamışım. <laughs> Ama olsun, göstermiş oldum. Burada nerede var? Favorite item'ını verince çok mutlu olacak canım.
Tamam. O zaman sizi kendinizle baş başa bırakıyorum ve gidiyorum.
Eu passei.
Burası niye böyle bir şey olmuş? Buy sell shop. Impossible offer iki yüz milyon. Tamam. Giderim bu arada. Ağlarım. Oyundan çıktı. Çıkılacak. Giving elli milyon. Tamam, hadi gidelim. Ama tabii döllenmiş bir şaka olması lazım. Ay. Okey de. Domuzum ne alemdeymiş? Kesinlikle daha geniş bir alan lazım.
Eu passei momentos na vida de tristeza e horas sofridas, que até pensei em morrer. O povo de mim falava que quase louco eu estava.
Yapmış derken arkadaşlar, şimdi benim iki tane ineğim var. Tamam, iki tane, ikisi için de güzel yerim var. Tamam. Ama durun. Şu an buraya gelmişken Buy Sell Shop'a gideceğim.
Eu passei momentos na vida de tristeza e horas sofridas, que até pensei em morrer.
Bu buy, bu da ama bunlar seviye required. Almak için hiçbir seviyeye ait, yani seviye kazanmanız gerekmiyor ama satmak için kazanmanız gerekiyor. Anladım.
Eu passei momentos na vida de tristeza e horas sofridas, que até pensei em morrer. O povo de mim falava.
Bu ne abi? Ben gerçekten gidiyorum buradan. Beğenmedim burayı. Bu burada. Ben hemen geliyorum. Şarj aletimi almam gerek. Tamamdır arkadaşlar, geldim.
Eu passei momentos na vida de tristeza e horas sofridas, que até pensei em morrer. O povo de mim falava que quase louco eu estava, e eu não tinha o que fazer.
Bende anlayış yok. Impossible olmayan bir obi deneyelim o zaman. Hayır arkadaşlar, trade etmiyorum. Çık çık. Her şeyden çabuk vazgeçen biriyim. Onun için şimdi beni bırakın. Azıcık böyle serverlarda eğleneyim. Görüşürüz.
Eu passei momentos na vida de tristeza e horas sofridas, que até pensei em morrer. O povo de mim falava que quase louco eu estava, e eu não tinha o que fazer. Procurei por tanto tempo, tudo era sofrimento, naquele tempo de outrora.